About humanity. About It's all about humanity. About humanity. About
Zombie Apocalypse.
Ah burada silah yok Uğur abi.
Ben buldum.
Uğur abi biz dövüşüyoruz bununla, gel gel gel. Ah. Eyvah abi.
Etrafta da var.
Uğur abi burada var, burada var, çabuk vur vur.
Göremiyorum.
Silah bulayım geliyorum. Buldum silah.
Dikkat et, adam rushladı bizim binaya galiba.
Açsın açsın, silah buldum.
Tamam sen yerine geç. Geliyor.
Aa, Uğur abi.
Bravo da adam öldürüyordu. Git bulmuş mu bari? İyi dört yüz falan bulmuş.
Aha oradan bir ses var orada. Aa çatıda biri varmış, onu öldürdüler bak. Ya oğlum niye öyle sıkıyor bu?
Kim bu şu arkadan sıkan ya? Beni alsana. Ama arkaya gösterme, arkaya gösterme.
Geldim.
Üçlüde. Gel buradan alırsın.
Tamam.
Arkadaki üçlü var ya bak. Heh o taraf. İki kişi mal gibi bakıyorlar çatıda, bir deneyim şansım dedim. <laughs> Yani sıkmasam içimde kalırdı o.
Sağdan kim sıkıyor?
Onları her türlü alırız eğer öyle gösterirlerse.
Aa
Şu an göstermiyorlar ama. Bir bomba geldi, inşallah bize gelmemiştir.
bize geldi ya Uğur abi galiba. Uzak galiba.
Nerede bomba? <laughs> Baba öbürleri geziyor, öbürleri hala.
Patlar herhalde.
Aha gördün gördün.
Ha gördüm gördüm. Oha öldürdüm pini.
Ben de düşürdüm. İki nak var.
Biri öldü, benimki öldü direkt. Uğur abi bizim eve basıyorlar.
Şu sürüneni aldım sürüneni.
Uğur abi eve basıyorlar. Dikkat et.
Tamam geldim.
Geldi.
Var mı başka? Kit getirmiş mi?
Getirmiştir herhalde.
Ulan var ya ne emcükledin la loot'u. Hiçbir şey kalmadı. <laughs> Aa bakıyor adam, bakıyor. Ulan basarken bakıyor ya şerefsiz.
Baksın baksın.
Tamam. Orada bayağı loot vardır. Gidelim istersen.
<laughs> Gidelim gel.
Aha üç x. Çatıda üç x varmış lan. Bir saattir eziyet çekiyorum burada.
Aha. Aa oradan.
Tam oradan sesler.
Orada başladı.
Enerjin var mı Çağatay?
Bir tane arkası var altı Emir abi.
Tamam tamam atma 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 bırak.
Attım.
Oğlum.
Al al al.
Tamam.
Benim can full zaten ya. Nerede?
Gördüm adamı.
Aha.
Bir tane daha geliyor soldan.
Tamam o bitti. Soldaki bitti.
Mermi bitene kadar sıktım anasını.
Kime gidiyordu acaba bu?
Burada birileri daha olabilir.
Ah ayak sesi aldım sanki.
Evdedir o zaman. Aynen aynen geliyor. O da gitti. Aa bir daha bot lan. Dedim ne oluyor?
Şurada ya salak. Tekmiş bu galiba. O ses aldım sanki.
Ya artık bir tane şey var. Ay ben sıktım gene ya. Aha. Aha da geliyorlar.
Nerede bu drop ya? Drop, drop neredeydi ya?
Drop ileride işte. Oğlum drop'un yanındaki adamları öldürmedik mi zaten?
Evet de göremiyorum şu an drop'u.
Geçmiş olabilir misin?
Yo. Ha, evin arkasındayım.
Burada bir yerdeydi oğlum drop. Ha gördüm ben de.
Bir A V M daha. Ya hay anasını be.
Ne çıktı? Tepende adam var lan, tepende adam var.
Ya
Bomba atıyor sana. Enerji içerken yakalandım, ben de sıkamadım adama.
ben de şey alırken gördüm. Arkadaş, aa, arkadaşı var abi.
Geliyorum.
Bir daha var sanki. Ama
Hepsi bitti mi?
hepsi bitti.
Temizlik A Ş.
Oh, kar var abi, al istiyorsan sen karı. Al sekiz x atayım sana. Ve sen al.
Oh, altı varsa daha iyi olur.
Alır abi, attım altıyı sana. Olabilir.
Bak şu tarafa ta drop düşmüş. Çok uzak ama.
Nerede? Oraya mı verecek acaba alanı?
Aa, ki, o tarafa kesin gideceğiz zaten.
Ha,
Buralar falan hep lootlanmış. Adam gördüm. Önümde gidiyor. Tekmiş.
evet.
Burası da çok açık ya. Verdi Uğur abi. Tam dediğim yere.
Gidelim bakalım.
Tam ortası oldular galiba oranın orası, evet.
Bunlar o zaman ta tepeye karlı bölgeye atladılar herhalde.
Nereye atladılar?
Muhtemelen onlar da duo kaldı.
Aa gördüm gördüm gördüm.
Hemen işaret salla.
Bak bombayla alır mıyım Uğur abi? Evdeler evde, o dediğim evdeler.
Aa.
Aha.
İşaretlesene bir tam nokta atışı. Tamam. Yatıyor çatıda.
Gördüm.
Bir nak. Bitir onları. Bitti, bitti zaten. Arkadaş da orada değil mi? <laughs> Temiz iş. İkimiz de birer kill alıp bitirdik.
Bomba, evet, bombayla öldürecektim de.
<laughs>
Tutmadı bomba.
Güzel oyundu ama.
on beş leşe.
Senin hasarlara bakalım. Bayağı vurdun sen.
Çok merak ettim. Kaç vermişim acaba hasar? Eyvah mouse takıldı, bakamıyorum. Elmas beş oldu.
on yedi kile on üç killik şey vurmuşuz. Adam vurmuşuz. Güzel.
Hı.
Bayağı vurduk.
Zombie Apocalypse.